Bu Bursa sulusu bizim kendi reçetemiz safranlı pilav eşliğinde işte bu hikayenin sonudur abi.
Ama bak, bak. Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Bursa'ya geldik. Bursa'da Gastronomi Festivali dördüncüsündeyiz. Biz daha önce ilkine gelmiştik. Ben çok beğenmiştim. Şimdi YouTube'a da bu yemek içeriklerini çekmeye başladıktan sonra tabii ki bu tarz festivalleri takip etmeye başladık artık ve dördüncü Gastro Fest'i kaçırmamak istedim Bursa'daki. Şimdi içeri doğru gidelim. Gastronomi Festivali'nin bugün son günü, yani en cavcavlı olduğu zamanda geldik buraya. İçeriği bir dolaşalım. Bakalım yiyecek ikram bir şey var mı? Yoksa mecbur parayla yiyeceğiz zaten ama ikram varsa severiz. Bir şeye doğru, fuar alanına doğru gidelim.
Bir tane de yana, bitirenler yan yana verebilir.
Böyle çocuk atölyeleri de var burada. Çok geniş bir festival alanı zaten. Gözlemeler. Balkabağın içinde süt helvası falan gayet güzel. Böyle burada aşağı kadar gidiyor.
Zaten şefler olarak yanımızda çalışan kişilere bir şeyler öğretiyoruz. Ve bu bir süreç. Böyle 6 ayda geldim, ben bunu öğrendim, hadi gideyim başka bir yerde de başka bir şey öğreneyim. 6 ay bir şefin size tanıması için bile yeterli değil.
Ya da restoran açabilmek için.
Restoran açmak falan zaten yani o bambaşka bir hikaye.
Ama çok duyuyoruz. 2 ay çalışıyor, 3 ay çalışıyor. Sonra bir bakıyoruz restoran açmış.
Yani işte o yüzden üniversite gastronomi üniversitesinden mezun olsa bile mutlaka ve mutlaka o okuldan çırak olarak mezun olduğunu hiçbir zaman unutmaması gerekiyor öğrencilerin.
Bravo, çok doğru.
Ben ilk 4 senelik Yeditepe Üniversitesi gastronomiyi bitirdikten sonra ilk girdiğim mutfakta bulaşık yıkayarak başladım. Bakın 4 senelik üniversiteyi bitirdim.
Bir de üniversite bitirdi.
Ondan önce yurt dışında ben elektronik mühendisliği okudum. Elektronik mühendisiyim.
İnanılmaz kokular var ama böyle çok fazla sıra var her yerde. Ve burası çok büyük bir yer. İnanılmaz büyük. Size hepsini, bütün standları tek tek göstermeye kalksam büyük ihtimalle video 2,5-3 saat falan olur. Ama şu an normal geziyoruz. Bakınıyoruz şöyle. Hani güzel bir şey bulsam yiyeceğim. Aşçılar falan, bir sürü yer var şöyle.
Abi ya. Gel kalite balığa gel.
Buradayız abi. Balık ama çok iyi kokuyor.
Evet abim, evet abim gel.
Şöyle.
Balık şahı be abi ya.
Of.
Ah, sese bak sese. Bak cızdır cızdır ses çıkarıyor abi.
Cazır cazır.
YouTuber bu.
Aynen abi, YouTube'a. Usta kolay gelsin. Ne balığı abi bu? Uskumru. Ama koku çok güzel. İnanılmaz.
Bir tane bu abine versene, bekliyor. Bekleyecek abi, sıramız var. Ekmeklerimiz çıksın.
Arkadaşlar ben ısırmadan önce hemen birine verdim ucundan koparıp. Şöyle balığı da bir göstereyim. Kokular inanılmaz, gördünüz. Hani böyle bir festivalde balık mı yenir? Yenir abi. Bu uskumru yenir. Bak. Bak. İnanılmaz. Şöyle biraz tuz dökersin. Şöyle tutar mısınız? Ekmek de çok güzel. Bu balığı her yerde yiyemezsiniz. O kadar söylüyorum. Şöyle gidelim. Diğer lezzetleri kaçırmayalım. Devam ediyoruz.
Köfte farklı Engin aldı abi.
Sizin firma neresi abi?
Abi Kazancı Muhtar'ın yeri bizim firmamız.
Muhtarın yeri.
Evet.
Nerede abi?
Biz eski İnegöl yolu üzerinde Kazancı köyündeyiz.
Eski İnegöl yolu üzerinde.
Aynen. Şurası abi. Burası bizim yerimiz abi.
Çok güzel abi.
Muhtarın yeri firmamız. Uludağ'ın eteklerindeyiz. Yeşilin, doğanın içerisindeyiz biz.
Harika.
Orada sabahları kahvaltı, öğleden sonra ızgara veriyoruz. Boşnak köyü burası. Buraya da boşnak lezzeti olan kebap bir köfte bekliyoruz abi.
Abi ben seni takip edeyim. Çok güzel kokuyor. Bir gün sırf yerinize geleceğim.
Tabii bekleriz. Yerimiz de çok güzel. Ormanlık bir alandayız. Böyle bir yerimiz var. Çok çok güzeldir yani.
Muhtarın yeri Kazancı.
Uludağ'a karşı nazırız. Yerimiz çok güzeldir. Tatil köyü gibi bir köy Kazancı şurası.
Tamamdır abi. Ben zaten hesabı koyarım aşağı.
Tamam abi. Etiketle biz de şey yaparız.
Bakmak isteyenler bakar.
Yerimiz burası.
Tamamdır abi.
Bakın Uludağ'ın karşısındayız.
Eyvallah.
Burası Uludağ.
Oo çok iyi.
Çok tatil köyü gibi bir köydeyiz abi biz.
Yer çok güzel. Eyvallah abi. Bana bir tane verir misin ya köfte sadece?
Buyurun. Veririm abi. Sana bir tane güzel köfte veririm. Var mı orada? Al bunu abi. Sıcaktır ama.
Tamam.
Yapıyor musun paketleri abi?
Yok. Çok güzel.
Kolay gelsin, eyvallah. Başarılı. Sakalımda kalmış. Bir şey diyeyim mi size? Köfte sulu sulu. İnanılmaz. Izgaradan aldım, ağzıma attım. Ağzım biraz yandı ama olsun. Devam edelim dolaşmaya. Yeriniz nerede abi sizin?
Vallahi pazarlardayız, semt pazarlarındayız.
Semt pazarlarında.
Evet, semt pazarlarındayız.
Hangi günler?
Cuma günü Çalı, çarşamba, cumartesi Gürsu, pazar günü Erikli, salı günü Sinande'de.
Tamam. Tamamdır abi. Turşular ama inanılmaz duruyor. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. İşin sırrı ustamız Füsun Hanım.
Evet. Füsun Hanım yoğun abi. Çok şey yapma.
Ben yapıyorum ama esas lezzetin sırrı bunda.
Ben alabilir miyim bunu?
Turşu suyu da onun icadı.
Teşekkür ederim. Tamam.
Değişik bir turşu suyu.
Çok teşekkür ederiz. Peki bir tane, evet.
Hayır hayır. Buyurun.
Olur mu canım abi? Eyvallah abi.
Hediye.
Allah razı olsun. Semt pazarlarında muhakkak yakalayın diyorum.
Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ağzının tadını bilenlere, sağlığını, ailesinin, çocuğunun sağlığını düşünenlere tamamen organik, doğal, natürel gedelek turşusu, sönmez turşuları.
Ama ne ekşi ne acı, tam kıvamında. Çok iyi.
Bu peynir altı suyundan pancar kıvarsı diyorlar. O şekilde yapılmış bir turşu suyu.
Çok iyi.
Normal piyasadakilerden değil. Mucidi de burada.
Evet.
Peynir altı suyundan yapıldı.
Çok elinize kolunuza sağlık. Ben çok beğendim. Ekşiliği, acılı her şey çok güzel. Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Her zaman bekleriz.
İnanılmaz bir turşu suyu. Keşke balığın yanında denk gelseydi. İnanılmaz. Çok sevdim. Hani terlemiştim. Çok iyi geldi. Kış aylarında her şeyin yanında içebilirsiniz bunu. Ekşi değil, acı değil. Tam kıvamında nasıl yaptılar bilmiyorum. Peynir altı suyundan dedi zaten. Abiyi de duydunuz. Pazarlara gidiyormuş. Bursalı arkadaşlar için söylüyorum. Pazarlara gidip bu abiyi kesin bulmalısınız. İnanılmaz bir turşu suyu.
200 lira efendim kilosu.
Burada taze susam öğütülüyor. Buraya özü geliyor işte. Tahin bu şekilde.
Burası doldu. Bir tane alalım.
Ne?
Yok ben silmedim. Sana verecek. Pekmez. Şunları al o zaman.
Abi bu buradan helva nasıl oluyor?
Bu buradan olmuyor. Buradan tayin olarak burada duruyor.
He.
Helva makinesi bunlar.
Tamam. Şurası helva makinesi.
Bu şeker bölümü.
Tamam.
Şeker olduktan sonra buraya tayini de döküyorsun.
Aynen.
Tayinle toz şeker vazgeçiyor.
Birleşiyor. Aynen öyle. Sonra bu şekilde kalıp halinde oluyor.
Şekeri sola koyuyorsun değil mi abi?
Şeker sağda.
Şeker sağda.
Aynen.
Buraya?
Şekerin ağdası bunda.
Ha, şekerin ağdası.
Koyuyorsun tabii. O şeker dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Tahini de buraya ekliyorsun.
Tahin buraya.
Tamam.
Tahin şekeri de içine boca ediyorsun, döndürüyorsun, karıyorsun böyle.
İşte kıvam alana kadar mı? Sonra helva oluyor.
Zaten şu kıvama geliyor.
Aynen öyle. Şöyle gördüğünüz gibi zaten helva taş gibi.
Aynen.
Bunlar yeni galiba.
Yeni. Buna sabah olan.
Güzel duruyor. Bir parça abi bana helva.
Tabii keselim.
Benim en sevdiğim şeydir bu arada tahin helvası.
Ablaya da verelim.
Ben buradan veririm abi ya çok.
Yok biz veririz.
Şöyle göstereyim.
Ablaya da. Buyurun efendim.
Ben tutuyorum, yemiyorum. <laughs> Kameramana verdiler, bana vermediler. Ama inanılmaz bir tahin helvası. Yeriniz nerede abi?
Ulu yolda imalat var.
Tamam, satış yeriniz?
Çukuran.
Çukuran'da. Ben Balıkesirliyim.
Çarşının içinde.
Bir Balıkesirli'ye tarif ediyormuş gibi anlat.
Evet. Aynen. O zaman bu açık çarşımız var.
Tamam.
Açık çarşımızda eski ev kurun.
Tamam.
Bulduğunuz zaman orada şimdi Moda Nisa oldu. Tam karşısında hanın içinde Çukuran.
Hanın içinde, tamam. Ben Moda Nisa'yı gördüm zaten.
Ha, onun tam karşısında hemen.
Tamam. Firmanın ismi ne?
Tarihi Çukuran Tahincisi.
Tarihi Çukuran Tahincisi arkadaşlar. Oraya gidip güzel güzel taze tahin ve helvalarınızı alabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum abi sana.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Ya biliyorum canım. Ben kendi yorumumu söylüyorum. Anlatacağım zaten. Buyur.
24 Nisan'a 70 lira veriyorum. <laughs>
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bursa su arkadaşlar. Bence Türkiye'nin en iyi sularından en üst zirvede. Reis şunu bir açsana ya. Kapağı dursun, alacağım. <laughs>
Seni paraya alan oldu.
Bir de 5 liraya satıyorlardı. Abi dedim 5 liram yok. Bedava verdi. <laughs> Sonra diyor ya 24'sünü 72'den vereyim diye. Güzel ama su. Ben beğeniyorum. Devam. Biz zaten bugün yanına uğrayacaktık ama burada olduğunu tahmin ederek buraya geldik direkt.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bu nedir peki?
Abi bu Bursa sulusu. Bu bizim kendi reçetemiz. Safranlı pilav eşliğinde işte bu hikayenin sonudur abi.
Ama çok güzel duruyor abi.
Kendi suyuyla beraber
İnanılmaz duruyor.
sağlıklı bir ürün efendim.
Süt helvan da burada zaten.
Tereyağlı dana eti. Helva da burada yetişmiyor abi.
Şakır şakır böyle. <laughs>
Devamlı bittikçe yenisini yapmaya çalışıyoruz.
İyi yetişiyorsunuz ama gene.
Evet. Abi bizim mesleğimiz bu. Bunu yapmak zorunda.
Evet.
Yapamıyorsak bu işi bırakmamız lazım.
Zaten seni bilen biliyor.
Tabii canım.
Aynen öyle.
Yılların vermiş olduğu bir tecrübe.
Bu arada imajın da harika.
Teşekkür ederim. Hep böyleydik abi. Gordon Ramsay.
<laughs> Ama sen daha yakışıklısın.
Tabii ben Bursalıyım.
Gordon Ramsay'dan.
Herkes tanır. O da biz Türk oğlu Türk'üz abi.
Aynen öyle. <laughs> Gördüğünüz gibi Bülent Şef'ten tabağımızı özel yaptırdım. Normalde büyük büyük veriyordu da dedim Bülent Şef bana biraz az koy. Şöyle dana etinden. Et yumuşacık, inanılmaz. Ben çok sevdim. Safranbolu pilavından deniyorum hemen. Neyli bu? Safranlı mı? Kokular başımı döndürdü arkadaşlar. Safranlı pilav bu. Kestane falan var bak. Badem var şöyle pişmiş. Etten şöyle kestanem düştü. Biraz pilavdan aldım. Gel. Gel. Et çok iyi. Çok iyi. Ben bunu gezerek yiyeyim. Kafkas'ın zaten. Ne aldık? Zaten Kafkas Bursa'dan şöyle. Şöyle açıyorum. Bilerek geldim. <laughs> Ne diyeyim yani? Bunun için diyecek bir şey yok. Çikolatalı kestane şekeri. Okey. Bence çok güzel gezdik. Sonunda. Ne ben her standtan bir şey yemeye gücüm yeter. Mide anlamında söylüyorum. Ne de sizin bu videoyu izlemeye dakikanız yeter. O yüzden tadında bırakalım. Bu videoyu çok beğenirsiniz. Özellikle seneye Gastrofest'in 5.sine <laughs> geliriz. Bu sefer belki görevli olarak geliriz. Hiç belli olmaz arkadaşlar bu işler. O yüzden videoya like atmayı, yorum yapmayı, yorumlara Bursa'nın belediye başkanını etiketlemeyi unutmuyorsunuz. Arkadaşlarınızla paylaşın, kanala abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.